Ayşe Reva, dondurmacı Rod gelmiş standa. Sana şimdi dondurma verecek.
Kakao ve çilekli.
Kakaolu çilekli istiyoruz Rod amca. Oh, kakaolu ve çilekli. Anneciğim nasıl gelmiş bu bizim kaldığımız otele ya?
Çok sıcak.
Sen mi çağırdın dondurmacı Rod'u?
Çok sıcak.
Çok sıcak ya, dondurma yiyelim de ferahlayalım.
Oh,
Dondurmacı Rod, sen neden geldin buraya?
Ben buraya herkese dondurma yapmaya geldim.
Dondurma yapmaya gelmiş herkes anneciğim. Sen
Ay, ikisi oradan koka düştüğüne bak demek.
senin dondurma verdiğin çocuklar donup kalıyormuş. Gel bakalım.
Ay, bu donmayan dondurmamız.
Ama bu gizemli sihirli dondurma değil değil mi? Donmaz Ayşe Reva bunu yiyince. Anneciğim al bakalım. Bir yesene, bir sıkıntı var mı? Ayşe Reva dondun mu sen? Ayşe Reva, ya şaka mı yaptın? <laughs> Bir tane de e, karamelli vanilyalı alalım. Dondurmacı Rod gelmişken dondurmalarımızı seçelim hemen. Oo, harika görünüyor. Ayşe Reva donmuyorsun değil mi halen? Ayşe Reva şakalama beni ya. Don, dondurmacı Rod. Donmuyor değil mi Ayşe Reva?
Donmaz.
Teşekkür ederiz. Hadi anneciğim. Yaz Bera'yı da götürelim. Dondurmacı Rod ya. Başka çocuk yok. Sen bizle gelsene. Yaz Bera'ya da sen ver. Seni görünce çok sevinir.
Ne bileyim, o kadar koydum işte.
O kadar mı istedin anneciğim? Niye az koydun Ayşe Reva'ya dondurmacı Rod?
O kadar istedi, ben de o kadar koydum.
Az istemişsin annem. Hadi gidelim de Yaz Bera'nınkini de verelim. Yaz Bera havuz başında. Dondurmacı Rod sen de bizle gelsene. Hadi hadi gel.
Evet, evet.
Hadi hadi gel gel gel. Ay, hemen Yaz Bera'yı bulurum.
Anne bu aşkıma kadar, anne aşkıma kadar, o, bu aşkıma kadar bana yeter ya.
<laughs> Dondurmacı Rod, dondurmanın yarısını sen mi yedin? Yeter ya bu. Evet anneciğim hadi gel. Hadi çabuk olun çabuk olun. Dondurmacı Rod'un elinden tut anneciğim. Korkuyor galiba ayağım kayar diye. Gel Rod, ben senin elinden tutarım gel.
Bir tek dondurma yiyorum.
Dondurmacı Rod gel, dondurmacı Rod. Şuradan geç bakalım. Ayşe Reva'nın babası. Babası. Dondurmacı Rod gelmiş buraya.
Nereye gelmiş?
Bak burada Ayşe Reva'ya dondurmayı o verdi.
Aha.
Annem baban anlatsana biraz.
Baba, bir
Hadi gel Rod gel. Gel Rod. Yaz Bera'yı bulayım ben. Yaz Bera gelir misin? Dondurmacı Rod sana dondurma getirdi. Gel anneciğim. Al bakalım. Aa. Anneciğim gördün mü? Dondurmacı Rod gelmiş. Havuza da girmesin sonra bizimle. Havuza girer misin?
Girerim tabii.
Ben Ayşe Reva. Dondurmacı Rod'u şuraya oturtalım. Şuraya otur dondurmacı Rod sen. Gel gel şuraya otur. Ayşe Reva'nın babasının yanına otur. Ayşe Reva Rod'u götür babanın yanına.
Anneciğim sen de ver onu. Havuzda yeme tamam mı? Dondurmacı Rod çok şaşkın. Getirmiş sana havuzda veriyor. Bir tane daha yala anneciğim çıkınca ye. Yala anneciğim, ıslattın zaten külahını.
Tabii şey
Ben Rod'a söyleyeyim de annem sen çıkınca getirsin sana, tamam mı? Dondurmacı Rod. Sen bugün bizimle burada kal, olur mu?
Tamam.
Tamam. Burak ya gördün mü ne kadar sevindik biz.
Ay, anne o bir şey, o burada kaymış şaklarına kaymış.
Şaka mı yapar bize dondurmacı Rod? Baksana sakın bize bu tatil boyunca verdiğin dondurmalarla sakın bizi dondurmayacaksın değil mi?
Dondurmam dondurmam.
Tamam ne bileyim ben ya, geçen gün yine bir gelmiştin, o zaman biz evdeydik, evimize gelmişti değil mi annem? Sizi dondurmuştu.
Anne bir şey diyeyim mi bu?
Onu şaka olarak yapmış.
Şaka mı yapmıştın ona? Tamam.
Anne bak. Bir, bir şeymiş ay.
Yavaş damlattın anneciğim. Bak yere damladı. Çok mutlu olduk ya.
Anne, anne bir şey diyeyim mi?
Bizim de canımız var ya, bu sıcakta dondurma istiyordu.
Bak bir, bir şey uğraşım şimdi
Sakın ha donmayasın öyle dili çıkınca dışarıya.
böyle.
Tam dilini çıkartıp yalarken donmasın sakın.
Anne ben, ben şey oldu.
Evet.
Çekeyim işte.
Diliniz, dilini çeker birisi annem koparır. E sen de dondurma alsana dondurmacı. Yoksa bunlarda bir hile mi var, bir gizem mi var da sen yemiyorsun? Hadi git sen kendine de al da gel bir inanalım bakalım senin gerçekten bu dondurmalarda bir sıkıntı olmadığına.
Anne. Neden donacak biliyor musun? Yemiyor biliyor musun?
Neden yemiyor?
İstemek yemiyor.
Aa, donduracak mı yoksa bizi?
O da gitsin kendine alsın.
Dondurmacı Rod, duydun mu?
O da yemeyin. Hayır yemeyin.
Sen de kendine al hadi bakalım.
Yok ya, ben dondurma sevmem.
Hadi hadi seversin, yürü bakalım yürü.
Anne ben bunu yiyeceğim.
Burak şuna bir şey söyle ya, gitmiyor.
Evet, o da alsın yoksa yemeyin.
Yoksa yemeyiz biz, bunda bir sıkıntı var galiba.
Anne yemiyorum ben.
Hadi kalk kalk.
Anne yemiyorum ben.
Sen de yersen inanırız o zaman.
Bakın ben de aldım Ayşe var.
Aa, Ayşe Reva almış bak, dondurmacı Rod da almış. Burak almış canım. Sıkıntı yok.
Evet, o zaman yiyebilirsiniz.
Hadi o zaman biz de yiyelim. Ayşe Reva, sana dondurma getiriyorum. Ne yapıyorsun sen burada?
Böyle e,
Aa, palyaço maskesiyle mi oynuyorsun? Bak bak bak. İki tane dondurma getirdim.
beni cacı kubu diyordu.
Çok mu çekti? Bak biri senin olacak, biri benim olacak, tamam mı? Bak bence var ya, sen şu üstünde bonibon olan çilekli dondurmayı seç.
Ay bu kutuyu ya.
Bak gördün mü? Bir baksana hangisini seçeceksin?
Bu yiyordu ya kutuyu bu ya.
Evet anneciğim, bu benim olsun.
Ben şey yiyordu.
Sen bunu mu seçtin Ayşe Reva? Yemek ister misin?
Evet.
Sen benden hep dondurma istiyordun ya, ben de sana getirdim. Bunu da ben yiyeyim o zaman.
Hadi.
Hadi yiyelim.
Bu ne ya?
Ne oldu? Sevmedin mi tadını?
Evet.
Çok mu kötü?
Evet.
Getir bakayım bir anneciğim, sen niye sevmedin ki bunun tadını?
Bu ama.
Bu ne? Aa, sen anladın mı bunun hamur olduğunu?
Evet.
Tutsana bir tane. Bir tane tutsana.
Bak.
Ben kaçıyorum. <laughs> Benim dondurmamı vermem ama sana vermeyeceğim. Hayır, bu benim Ayşe Reva. Sen onu seçtin ama. Sen onu seçtin.
Hayır.
Bu benim, bu benim.
Hayır.
<laughs> Dur dur, elindekini düşüreceksin.
Hayır.
Şuraya bırakır mısın onu? Şuraya bırak. Ben sana bunu vermem, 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 vermem. <laughs> Ayşe Reva yavaş yavaş. <laughs> Ben sana şaka yapmak istedim. Ne yapıyorsun? <laughs> Açacaksın mı?
Hadi.
Tamam hadi hemen aç bakalım be.
Bir bak.
Nasıl, inandın mı?
İnadı.
<laughs> Anneciğim ben onun üstüne bonibonlar.
Bak bu da mı?
Evet, o hamurdan yaptım ben onu.
Ha, bir de ben bildi.
Bildin, anladın mı?
Evet. Beni karnı deme.
Seni evet seni kandırdım ama Ayşe Reva sen onu seçtin. Ben sana böyle tuttum.
Beni bu yıkatayı.
Sen bu Twister'ı seçmedin.
Beni bu yıkatayı.
Bonibonlu diye onu seçtin.
Beni bu yıkatayı.
Sen de inandın.
Beni bu...
Anneciğim ama sen hakkına razı olman lazım. Sen onu seçtin. Sen onunla oyna, ben de bunu yiyeyim.
Hayır. Hayır.
Ayşe Reva gitmişken ben hemen bunu yiyeyim. <gasps> Şaşkın kız. Bunu dondurma sandı. <laughs> Ay Ayşe Reva beni çok güldürdün. İyi ki de bunu seçmedin. Aa, sevimli palyaço. Ne yapıyorsun sevimli palyaço? Dondurmamı bırak. Dondurma bırak. Ayşe Reva'ya söylerim seni bak. Ver dondurmamı. Ver dondurmamı. Git Ayşe Reva'nınkini al. Al sen bunu al. Al sen bunu al çabuk. Ver, o benim olsun. O benim olsun. Hey hey hey. Aa, verir misin dondurmamı? Sen bunu ye, sen bunu ye. Ver çabuk onu bana. Ver dondurmamı.
Anne, hayır, hayır.
Ver. Aa, Ayşe Reva yine mi sen? Aldın elimden en sonunda dondurmayı. Ah seni sen sen. Yavaş yavaş. <laughs> Tamam gel gel, kaçma, gel gel. <laughs> Buraya otur anneciğim.
Hadi beraber yiyelim.
Tamam sen ye, sen ye hadi. Buraya otur, o zaman ben sana ne yapayım biliyor musun? Diğer oyun hamurlarını da getireyim. Birlikte böyle şakacıktan dondurmalar yapalım, tamam mı? <laughs> Al Ayşe Reva'cığım.
Ne dedi?